POCO dünyasına hoş geldin. Ben Qualcomm Snapdragon 732G. Keşif yolculuğun boyunca sana eşlik etmek için görevlendirildim. Hadi başlayalım. Bu bir 120 Hz hız maratonu. Harika ekran tazelemeyi deneyimlemek için bir fırsat. Yalnızlık zor gibi görünüyor. İnsanın en iyi arkadaşı kendisi. Hadi kendisini klonlamasına yardımcı olalım. Poco X3'üne ön ve arka kamerayı aynı anda kullanma özelliği yüklendi. Denemeye ne dersin? Sevdiğin videoların ve müziğin keyfini çıkar. Kendi orijinal içeriğini yükle ve onları arkadaşlarınla, ailenle, dünyayla paylaş. Yolculuğun burada bitmiyor. İhtiyacın olan güç, son teknoloji, her şey ve daha fazlası. Yeni POCO X3 NFC. Oyun yeni başlıyor.